Müge Anlı bugün de Sevim Yıldırım cinayetinin izini sürmeye devam etti. Talihsiz kadının cesedi kaybından yirmi iki gün sonra bir pirinç tarlasında iki çoban tarafından bulunmuştu. O çobanlardan biri yayına katıldı. Söyledikleriyle oklar bir kez daha şüpheli listesinde adı geçen oğlu Ergün Yıldırım'da toplandı.
Annenize kimler bulaşabilir?
Kimden ne olduysa söyle.
Ya madem böyle ben yaptım. Sizin yapmadığınız ne malum ya?
Ha, sen de bize Tamam sen de bize böyle
Burada çak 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 atıyorsun.
Sen, sen,
gel. Vallahi bu yaptım.
Eski dükkanlarda bu nerede evde yalan söylüyorsun?
Kes ya.
Bırakın bu yalanı dolanı be.
Bunu illa ki bilen köyden birisi yaptı. Annem oraya
Evet, yabancı değil Müge Hanım bunu yapan.
Ben size bugün e, Sevim teyzenin bulunduğu yeri göstermek istiyordum. Çok önemli. Sevim teyzeyi iki kişi buluyor. İki tane çoban buluyor. Bir tanesi Afganlı.
Evet.
Bir tanesi de e, Muhammed Ada. Muhammed Ada bugün yayınımızda çünkü bulan kişi. Şimdi siz Sevim teyzeyi bulmadan önce onun kaybını öğrenmiş miydiniz, duymuş muydunuz?
Evet, köy anasından duymuştum. Benim bulduğumda Müge Hanım o gece atıldığını tahmin ediyoruz. Çünkü hayvanları otlattığımız için o arazide yani çobanlar olarak ben geçmesem diğer arkadaşlar yüzde yüz geçiyor.
Ee, o zaman bahsi geçtiği gibi jandarmanın evlerinizden çıkmayın, evleri arayacağız dediği günün akşamında atıldığını düşünüyorsunuz siz de Sevim teyzenin.
Evet Müge Hanım.
Peki yirmi iki gün boyunca Sevim teyze neredeydi?
Orasını oğluna soracaksınız.
Oğluna soracağız.
Ben şunu sormak istiyorum Ergül'e. Köylülere arama çalışma ekibinde ilk gün, yani kaybolduğu günün biz orada yine üç arkadaş hayvan otlatırken köylüleri dedik ki yaşlı bir kadın kayboldu. Onu dedi gördünüz mü falan diye sordular. Ama Ergül'ün kendisi arkadan sigara içerek hiçbir şey olmamış gibi milletin ardından, yani affedersiniz biz köstür köstür yürüyor diyoruz ya, o şekil yürüyerek gitti. Gelip de ya gençler böyle böyle yaşlı bir annem kayboldu. Yaşından dolayı belki bir yere düşer kalır. Bilgin var mı gördünüz mü diye bize hiç sormadı bile. Ama köylüler sordu, kendisi sormadı bize.
Ayağım bu şek bura ta o zaman yaraydı böyle.
Yalan söylüyor Müge Hanım ya. Yalan yalan falan yoktu.
Bir insanın annesi eğer öldürülmüşse veya kaybolmuşsa, bir dakika, anne anneyi birisi arıyorsa bir evlat ne ayağının yarasını ne başının ağrısını dikkate bile almaz.
Valla, ya neyse, tamam ya, Valla ben de almadım ama hepsi yalan.
Yani senin ayağın ağrıyor diye oradaki çobanlara sormana engel mi?
Hayır, ama, hayır, ayağın...
Arkası önü yalan. Niye biliyor musun?
Sormadı
Bir komutanımız geliyor, bir ona gidiyor. Bir öbürü geliyor, ona gidiyor. Bunların hepsi yalan.
Bak sormadı diyor bak.
Vallahi sordum ya, ben iyi biliyorum ya. Tek tek sordum herkese.
İşte Hüseyin abi, senin aslında burada olmanın nedeni şu. Senin evinin altında bir yer varmış. Sen mi acaba Sevim teyzeyi yirmi iki gündür orada sakladın? Ya da ben buradan sesleniyorum köy halkına. Hazır Müge de oradayken. Yani kimlerin altında böyle soğuk hava deposu gibi, çünkü aralık aslında hayvancılıkla da uğraşılıyor, böyle bir yer var. Lütfen Müge ile paylaşır mısınız?